Cüneyt Arkın'ın kitabında bahsettiği Kemal Sunal'ın sevmediği bir arabeskçinin Orhan Gencebay iddiası ortalığı karıştırdı. Al Sana Haber programında Gencebay'ın asansör fobisi olması nedeniyle kitaptaki sanatçı olamayacağının ortaya çıkmasının ardından eşi Sevim Emre, kitapları toplattırma niyetinden vazgeçtiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Al Sana Haber adlı programda iki dev sanatçı Cüneyt Arkın ve Orhan Gencebay'ın kırgınlıkları son buldu. Canlı yayına bağlanan gazeteci Nurcan Sabur, "Seyhancığım, kitaptaki kişi asla Orhan Gencebay olamaz. Bunu ilk defa burada açıklıyorum. Orhan Gencebay'da asansör fobisi var," dedi. Programın moderatörü Seyhan Soylu, "Sevgili Sevim abla, bilirsin seni çok severim. Onun adına atılan bir iftirada bizi üzer. Demek ki olay açığa kavuştuğuna göre Orhan Gencebay ve Sevim Emre davadan da kitabı toplatmaktan da vazgeçmiş demektir. Hem ayrıca aleni olarak belli ki Orhan abi bahsi geçen kişi olamaz çünkü asansör fobisi varmış. Bunu da yıllar sonra Nurcan Sabur'un ağzından ve Sevim ablanın onaylamasıyla Orhan abinin asansör fobisini öğrenmiş olduk. Bu da demektir ki kitapta bahse konu olan Kemal Sunal ile Cüneyt Arkın arasındaki diyalogda asansöre binen arabeskçi ya Ferdi Tayfur, ya Müslüm Gürses ya da Hakkı Bulut. Bakalım bu kişi kim? Bu olayı artık tatlıya bağlayalım," dedi. Sevim Emre ise, "Seyhancığım, kitaptaki kişi madem Orhan abiniz değil, o zaman hayırlı uğurlu olsun," diyerek kitabı toplatmaktan vazgeçtiklerini duyurdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.